Fiillerde çatı konusunu ikiye ayırmıştık. Öznesine ve nesnesine göre diye. Şimdi ikincisi olan öznesine göre fiillere başlıyoruz. Öznelerine göre fiiller, yüklemin özne alıp almamasına göre değil, öznenin yüklemin bildirdiği işi nasıl yaptığı şeklinde karşımıza çıkar. Bazen özne işi kendi yapar, bazen yapılan işten etkilenir. Bazen de iki varlığın birlikte ve karşılıklı yaptığı işi ifade eder. İşte özne yüklem ilişkisi öznenin bulunduğu durumlara göre değişir. Öznelerine göre fiiller dörde ayrılır demiştik. Neydi bunlar arkadaşlar? Etken, edilgen, dönüşlü ve son olarak da işteş demiştik. Ve bunları dörde ayırmıştık. Bunlardan biri olan etken fiille başlayalım. Öznesi gerçek özne olan fiillere etken fiil denir. Bakın, öznesi gerçek özne olan fiillere etken fiil denir. Bu fiillerde özne, yüklem durumundaki fiilde anlatılan işi, oluşu ya da hareketi bizzat gerçekleştiren ve yapan sözcük veya sözcük grubudur. Ne diyoruz arkadaşlar? Yüklemde belirttiği işi bizzat kendisi yaparsa buna biz ne diyorduk? Gerçek özne diyorduk. Gerçek özne cümle içinde açık veya gizli şekilde olabilir. Ögeler konusunda buna değinmiştik arkadaşlar. Özneler ikiye ayrılır. Gerçek ve sözde özne diye. Gizli özne de bir gerçek özneydi. Yani gerçek öznenin illa cümle içinde kelime halinde olması şart değildir. Örneğimize bakın. Çok çalışkan ve üretken olan yazar önüne çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirir. Değerlendirir yüklem. Değerlendiren kim? Çok çalışkan ve üretken olan yazar. Burada işi yapan bu mudur? Evet, bu yüzden öznedir. Özne gerçek özne ise bu fiil için ne diyoruz biz? Etken bir fiildir diyoruz. Örneklere geçmeden önce özne hakkında birkaç şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Özneyi bulmak için hangi soruları soruyorduk? Ne ve kim? İnsanlar için kim sorusu, insan dışı varlıklar için ne sorusu sorulur. Özneyi varsa, özneyi doğru tespit edersek ve özne var ise bu nedir? Etkendir. Hüseyin Cahit Yalçın daha on altı yaşında bir lise öğrencisi iken ilk eserini verir. Verir yüklem veren kim? Hüseyin Cahit Yalçın. İşi yapan mıdır? Evet. Bu yüzden öznedir. Özne gerçek özne ise ne diyorduk? Bu fiil etken bir fiildir diyoruz.
İnsan ağzını öyle alelade söz söylemek için açmamalıdır. Açmamalıdır yüklem. Bu işi yapacak olan kim? İnsan değil mi? İşi yapacak olan belli olduğu için, yani gerçek özne olduğu için etken. Kuşlar havada neşeyle uçuyordu. Uçan ne? İnsan dışı varlık olduğu için ne diyoruz? Kuşlar öznedir. İşi yapacak olan belli olduğu için etken. Yunuslar havuzda gösteri yaptı. Gösteri yapan ne? Yunuslar. Yine işi yapan belli mi? Evet, belli. Bu yüzden bu fiil de etken bir fiildir. Hemen sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi etken çatılıdır? Yani öznesi olmalı. Ve özne nasıl olmalı arkadaşlar? Gerçek özne olmalı. A seçeneği. Semtimize bu yıl yeni parklar yaptırılıyor. Yaptırılan belli. Nedir? Parklar. Peki yapan belli mi? Hayır. Öznenin işi yapan olduğunu unutmuyoruz. İşi yapan belli değil. Otomobilimiz on gündür boyanıyor. Boyanan belli. Otomobil. Ancak boyayan belli değil. İşi yapan belli değil. Hırsızlar her gün birer ikişer yakalanıyor. Yakalanan belli mi? Evet, hırsızlar. Ama arkadaşlar yakalayan, yani işi yapan belli değil. Çocuklar oyun sahasının yokluğundan yakınıyor. Yakınan kim? Çocuklar. İşte arkadaşlar cümlede gerçekten bulunduğu için özne, biz buna ne diyoruz? Etken diyoruz. Bunlar ise sözde öznedir. Sözde özne, gerçek özne değildi. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Uyarımıza dikkat edelim. Etken fiiller nesne yüklem ilişkisine göre geçişli veya geçişsiz olabilir. Bu etken fiilin nesne alıp almamasına bağlı olarak değişir. Arkadaşlar biz daha önce incelemiştik geçişli ve geçişsiz fiilleri. Nesnesi var ise geçişliydi, nesnesi yok ise geçişsizdi. Bunu niçin burada tekrar değindik? Çünkü bir tane cümle verip bunun etkenlik, edilgenlik, geçişlilik, geçişsizlik açısından incelenmesi bizden istenebilir. Örnek sorumuza bakalım. Askerliği bitirince iş ve işçi bulma kurumuna başvuracakmış cümlesinin yüklemi çatısı bakımından ne çeşit bir fiildir? Arkadaşlar hem etken, edilgenlik hem geçişlilik, geçişsizlik açısından inceleyeceğiz. Çünkü bize çatısı bakımından dediği için genel söylemiş olmaktadır. Çıkan bir sorumuz. Başvuracakmış yüklem. Başvuracak olan kim? O. Özne. Neye başvuracakmış? İş ve işçi bulma kurumuna. Bakın neye sorusunu sordum. Neyi ile karıştırmayın. Neye sorusunu sordum. Bu nedir? Yer tamlayıcısı, yani dolaylı tümleçtir. Ne zaman? Askerliği bitirince, bu da zarf tümlecidir.
Özne var mı? Evet var. O gizli öznedir. Biliyoruz ki biz özne açık da olsa gizli de olsa gerçektir. Özne gerçek özne ise buna ne diyorduk peki? Etken diyorduk. Diğer seçeneklerimizi eliyoruz. Geçişlilik geçişsizlik açısından değerlendirirken neye bakıyorduk? Nesne alıp almamasına. Nesne var mı? Zarf tümleci, yer tamlayıcısı ve yüklemden oluşmaktadır. Nesne yoktur. Nesne yok ise ne diyorduk? Geçişsiz diyorduk. Dolayısıyla A seçeneği doğru seçeneğimiz olmaktadır. Edilgen fiiller. Öznesi gerçek özne olmayan, öznesi gerçek özne olmayan, yüklemde bildirilen işi kimin tarafından yapıldığı belli olmayan ve öznesinin yapılan işten etkilendiği fiillere edilgen fiil denir. Bunun için de biz ne diyorduk arkadaşlar? Özne gerçek özne değil, sözde öznedir diyorduk. Edilgen fiiller etken fiillere L ve N yapım eklerinin getirilmesiyle yapılır. Etken fiillerde nesne olan öge, fiil edilgen yapıldığında özne durumuna geçer. İşte gerçekte özne olmayan fakat öznenin sorularına cevap veren sözcük veya sözcük gruplarına sözde özne denir. Sözde özne sadece edilgen çatılı fiillerde bulunur. O zaman biz diyoruz ki sözde özne çatıyı edilgen yapar. Yani öznesi gerçek değildir. Örneğimize göz atalım. İşçiler kamyondaki eşyaları indirdi. İndirme işini yapan belli mi? Evet belli. İşçiler. Öznesi gerçek özne ise ben buna ne diyorum arkadaşlar? Etken diyorum. Peki edilgen nasıl yapılıyordu? Etken fiillere getirilen L ve N ekleriyle yapılıyordu. L ve N ekleri bu yapıyı edilgen hale getiriyordu. Kamyondaki eşyalar indirildi. Bakın indirdi değil, indirildi diyorum. İndirme işini yapan artık belli değil. Kamyondaki eşyalar kendi kendine indirilemez. İndirilen ne? Kamyondaki eşyalar öznedir. Ama nasıl bir öznedir? Sözde öznedir. Çünkü kamyondaki eşyalar az önceki dediğimiz gibi kendi kendisini indiremez. İşi yapan birisi vardır. Bu yüzden bu yapı edilgendir. Ayrıca arkadaşlar hemen not olarak bir yere yazabilirsiniz. Hani etkende baktık ya geçişlilik geçişsizlik durumunu. Etkende geçişli de olabilir, geçişsiz de olabilir. Nesnesine göre değişir. Ama edilgen çatıda böyle değil. Edilgen çatılar aynı zamanda geçişsizdir. Unutmayın. Edilgen çatılar aynı zamanda geçişsizdir. Etkende böyle bir kuralımız yok.
Örneklerimize devam edelim. Okulun etrafı çitlerle sarıldı. Sarıldı yüklem. Sarma işi, sarılan ne? Okulun etrafı. Özne. Peki sarma işini yapan belli mi? Yani okulun etrafı kendi kendisini mi sarıyor? Hayır. Bu yüzden bu özneyi ben ne diyorum arkadaşlar? Sözde özne diyorum. Özne gerçek değil. Yüklemde L ve N eki var. Bu yüzden ben buna edilgen fiil diyorum. Şehrin sokakları güzelce yıkandı. Yıkandı yüklem. Yıkanan ne? Şehrin sokakları. Peki yıkayan belli mi? Hayır, belli değil. Yüklemde L ve N eklerinden biri var mı? Var. Bu yüzden edilgendir diyorum. Yüzbaşı Hüseyin omzundan vurulmuş. Vurulmuş yüklem. Vurulan kim? Yüzbaşı Hüseyin. Peki bu adam kendi kendini mi vuruyor? Hayır. Ne diyorum? Sözde özne diyorum. Düşman tarafından vurulmuştur. İşi yapan kendisi değildir. Yani sözde öznedir. Yüklemde L ve N eklerinden biri var mı? Var. Yine edilgen çatılı bir fiildir diyoruz. Bir uyarımız var. Edilgen fiilin bulunduğu bazı cümlelerde işi yapan tarafından sözcüğüyle ya da C C ekleriyle bu cümleye bağlanıp söylenebilir. Bu şekildeki fiiller de çatısına göre daima edilgendir. Ne demek istediğimizi örnekle daha iyi kavrayacaksınız. Orman bekçi tarafından taranmış. Taranmış yüklem. Taranan ne? Orman. Özne. Peki tarama işini yapan orman mı? Hayır. Bu yüzden sözde öznedir. Peki tarama işini yapan bize aslında söylenmiş mi? Evet, söylenmiş. Tarama işini yapan bekçi. Ama yükleme kim tarafından ne tarafından sorusunu sormuyoruz. Ne ve kim sorusunu soruyoruz. Bu nedenle bize cevabı orman vermektedir. Yalnız orman işi yapan olmadığı için, yani yapamayacağı için sözde öznedir. Sonuçta özne gerçek özne olmadığı için ben bu yapıya ne diyorum? Edilgen diyorum. Hemen örneğimize bakalım. Hangi cümlenin yüklemi edilgen çatılı fiildir? Edilgen olmasının şartları nelerdi? Özne, sözde özne olacak. Yüklemde L ve N ekleri bulunacak. A seçeneği, bahçedeki ağaçlar iki ayda bir sulandı. Sulandı yüklem. Sulanan ne? Bahçedeki ağaçlar özne. Peki bahçedeki ağaçlar kendi kendine mi suluyor? Hayır. Bu yüzden sözde öznedir. Yüklemde L ve N eki var mı? Var. Bu yüzden edilgen çatılı bir fiildir. B seçeneği, bütün gün evin etrafında dolandı. C seçeneği, çocuklar soba yanınca ısındı. İnşaat bitince uzun süre dinlendi. Bunlar da arkadaşlar, dinlenen kim?
O. Dolanan kim? O. Isınan kim? Çocuklar. Her üçünün de öznesi gerçek öznedir. Sözde öznenin yani edilgenliğin kuralı neydi? Sözde özne olması, yüklemde L ve N bulunmasıdır. Bunu veren seçeneğimiz A seçeneği doğru cevabımız olmaktadır. Bunu veren